Edip lezzet peşinde. Bugün nerede? Bugün Affan Kahvesi'ndeyiz. Saat şu anda sabahın 6.30'u. Niye bu kadar erken geldik? Çünkü o çok severek yediğiniz haytalı tatlısının yapılışını çekmek istiyorum. Hep son aşamada nasıl hazırlandığını belki gördünüz ama ilk defa nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Şimdi bu erittiğimiz nişasta.
İnşallah. Aynen abi.
Yan tarafta da
Kaseler duruyor.
kaseler, bunlar porsiyonlarımız.
Aynen.
Burada kazanlarımız kaynıyor.
Aynen.
Şu anda kaymağı da oluştu sütün üstünde.
Evet, aynen.
Şu anda nişastasını ekledik.
Şekerini ekleyeceğiz.
Bu kaç porsiyonduk usta?
Bu kilograma hesabı. Bu dondurma.
Kilogram. Ne kaç kilo var burada şu an?
40 kilogram.
40 kilo var.
كيف كيف؟ ايوه.
Kaynayan sütümüze nişastamızı ekledik. Eritilmiş nişastamızı, ardından şekerimizi ekledik.
Aynen yavaş.
Bugün cumartesi olduğu için porsiyonlarımız fazla olacak.
Aynen.
Niye? Misafirlerimiz çok olacak büyük ihtimal.
Aynen abi, aynen. Az bir saniye.
Bir kazanımızı kaynattık, aldık. Şimdi diğer bir boş kazanımıza sütümüzü ekleyeceğiz. Bu kazanların bir özelliği var mı usta?
Bakır kazan.
Bakır kazanlar.
Bakır kazan.
Züheyir babamız üretimin her aşamasını baştan sona kadar takip ediyor. Kaç yıldır yapıyorsun baba bu işi?
60 yıl.
60 yıl.
Babadan kalma 75 yıl.
Babadan kalma 75 yıllık bir müessese ama Züheyir Baba 60 yıldır bu işin başında. Allah sana uzun ömür versin. Ama sabahın kaçı olursa olsun bakın, erken saatte gene işin başında olmak böyle bir şey işte. Müesseseler böyle ayakta duruyor. Şimdi porsiyonlama işine giriyoruz.
Dışarıda oğlum.
Bu işte Züheyir Baba'nın elinden. O yüzden yediğiniz lütfen haytalların kıymetini bilin. 60 yıldır bu işi yapan Züheyir Baba'nın elinden yiyorsunuz bu haytalları. Porsiyon sayısı belli midir baba?
Değil.
Değil.
Bunu şansa bırakıyoruz.
Dolaba girmeden önce burada bir süre kendine gelmesini bekliyoruz.
Evet, soğutuyoruz.
Evet. Yani tabiri caizse soğutmadan önce soğutuyoruz.
Evet.
Bu da haytalımızı renklendiren gül suyumuz.
Gül suyu.
Malzeme olarak ne var içinde usta?
Gül yağı.
Gül yağı, şeker,
Şeker. Su.
organik malzemelerden yapılmış. Bunun da tadına doyamazsınız. Soğuması için tezgahın her tarafını kullanıyoruz. Züheyir Ustam bunlar da herhalde şey için, paket alıp gitmek isteyenler için.
Paket. İş yeri dışına.
Evet. Gelip burada yediniz, tadına doyamadınız. Yanınızda da götürmek istiyorsanız veyahut da eve gelsin istiyorsanız işte bu şekilde sizin için porsiyonlanıyor. Ve bu porsiyonlanan tatlımızı soğumaya bırakıyoruz gene.
O meşhur dondurma için sütümüzü ve bazı malzemelerimizi karıştırdık. Ve şu anda makinemizin içerisinde. Bunlar emektar makineler ama dondurmaya lezzet veren de bence bu. Yaklaşık eksi 40 derece gibi bir sıcaklıkta işlem görecek. Dondurmalarımız hazırlanıyor. Dondurmalarımız yavaş yavaş kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Bu dondurma haytalının üzerine ikram edilen dondurma. Dondurmanın da üzerine gül suyu ekleniyor zaten. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Sabah yapılışını çektiğimiz, şimdi sabah yapılışını çekmiştik. Şimdi ise hazırlanışını çekelim. Kendine has dondurmasını aldık. Sade dondurmadır. Üzerine gül suyunu ekliyoruz. Yanına illaki kendine özel kaşığı da gelir. Şimdi bunu afiyetle yeme zamanı geldi. Oy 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 oy, Allah'ım sana geliyorum. Bütün gece böyle ilerliyor bu işler işte. İşte o meşhur haytalımız budur. Yakışıklı eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Emeğin çok. Teşekkür ettim. Evet. İlk anından itibaren son anına kadar bu tatlının nasıl yapıldığını gördünüz. Şimdi en güzel ana geldik. Tadım zamanındayız. Şimdi ise tatma zamanı. Sizin yerinize tadıyorum. Lezzeti kesinlikle denemelisiniz. Nişastasından da tadalım. Afiyet olsun herkese.